Bu delikanlıya yakışır mı şey?
Vallahi Bozkır abi. İstiyorsan şu elindekini vur kafama kırılsın ama ne diyeceğimi bilemiyorum. Özür dilemekten başka da bir şey gelmiyor elimden.
Aklım almıyor gerçekten, benim aklım almıyor. Yani siz nasıl izin verdiniz bunlara ya? Hadi benim kızım salak. İsmail ondan salak. Cuma'yı saymıyorum bile. Ama siz bu rezilliğe, kepazeliğe ortak oldunuz ya. Sahte nikah kıydınız.
Baba!
Yürü git.
Bana diyor artık. Sana bakalım İsmail'e.
E dostlar, hadi gelin birer çay içelim de ne yapacağımızı düşünelim bari.
Birbirini seven iki insanı birleştirmek için yaptım.
Aynen. Sen büyük bir yalana arka çıktın. Şimdi hiç bana mazeret uydurma. Madem çok seviyorlardı birbirlerini, biraz sabredeceklerdi. Yani bugün olmasa yarın elbet olacaktı bu iş. Ha, hiç mi sabredemiyorlar? O zaman anlaşırlardı, kaçarlardı birlikte. Ama dürüstlükten bir kere ödün verdi mi artık onu toparlaması zor.
Şevkat, dost acı söyler. Ama Esin sadece senin dostun değil, sevgilin ve emanetin. Sonradan pişman olacağın laflar etme mesela.
Kardeş ben ettiğim laflardan değil, etmediğim laflardan pişmanım. Susarak ben de bu oyuna alet olmuş oldum ya. Ha bu arada bu lafım hepiniz arkadaşlar. Lan İsmail sana kaç kere demedim mi oğlum ben? Kızı kaçırsan daha iyi diye. Ha? Vur bakalım şimdi mutlu yuvanı kurabiliyor.
Şevkat, ben böyle olmasını istemedim kardeşim. Şu an nasıl mutsuzum anlatamam la. Ama oldu bitti, yaşandı gitti, elimden bir şey gelmez kardeşim. Sen şimdi şu kardeşine bir akıl fikir ver de ben bu olaylardan kurtulayım, bir yoluna sokayım ya.
Yok, akıl verme işi bizdedir kardeş. Aklı burası veriyor, Esra Hanım veriyor. Buyurun Esra Hanım, verin aklı.
Şevkat bir sakin ol. Burada kimse kötü niyetinden yalan söylemedi herhalde.
Ama sonu kötü bitti. Ve işin en kötüsü de bunun böyle olacağı. Baştan belliydi.
Nasıl bir ağız lan?
Bu kadar da fazla ama.
Neyse.
Şevkat! Sen ancak böyle arkanı dönüp gidersin işte.
Aynen de öyle yapıyorum zaten.
Öyle yap ama ben senin gibi yapmayacağım. Ben yaptığımı
İyi misin Esra abla?
İyiyim canım, merak etme.
Hayırdır inşallah ya. Herkesi gerdim İsmail, herkesi gerdim. Mahalle gergin, gergin, gergin. Çay var mı siz oraya?
Ne diyeyim?
Bir şey diyecek bir şey yok.
Ben daha fazla bu mahallede kalamam.
Ben de kalamam vallahi. Hayır ne iki yüzlü insanlarmış ya bu.
Bizden habersiz işi buraya kadar getirmişler. Nikah kıymışlar. Vallahi atarım buraya.
Hayır biz nasıl yani fark etmedik bunu. Bir perukla bizi böyle parmaklarında oynattılar.
Ya bir de
Böyle börekler yaptım. Ay, ay düşündükçe kahroluyorum yani.
Vallahi ben de gülüp dedim. Ben hiç kendimi bu kadar kötü hissetmedim. Hiç böyle olmadım ya.
Lan bırak artık sabaha kadar çekmeyeceğim.
Müzik koy.